Merhaba güzel insanlar. Size bu videoyu neden çekiyorum? Öncelikle tabii cevap hakkı diye bir şey vardır malumunuz. Çok fazla derinlere inmesem de YouTube sayfamda ve Instagram sayfamda yapılan yorumlara bakıyorum. Tabii nahoş yorumlar geliyor. Bu bir havuz. Bu havuzda kötü niyetli insanlar da olacak. Sizi yere çeken insanlar da olacak. Görüntünüzden rahatsız olan insanlar olacak. <clears throat> Sözel tacizde bulunanlar olacak. Herkes kendi insanlığını yorumlarında yansıtacaklar. Her türlü eleştiriye, fikir farklılığına açığım, açık olan birisiyim. Aldığım eğitim gereği ben yurt dışında bir sürü farklı milletten ve farklı dinlerden sınıf arkadaşlarıyla bir arada oldum, okudum. Bu anlamda açık görüşlü olduğumu düşünüyorum. Fakat yorumlardan öyle suçlayıcı, öyle yargılayıcı ifadeler geliyor ki saygı duymak istemiyorsunuz. Çünkü saygı kime duyulur? Kendine saygısı olan insana. Maalesef o kadar aşağıya çekecek minvalde yorumlar yazılabiliyor ki, eleştiriler getirilebiliyor ki. Şimdi bu insana nasıl saygı duyacaksınız siz? Peki ben saygı duymadığımda ne yapıyorum? Görmezden geliyorum. Hayatımda, bu arada ben çok hastayım. Boğazlarım iltihaplarla dolu, antibiyotiklerle, iğnelerle ayakta duruyorum. YouTube sayfamda bu olsun istedim ya. Yani bilin, tanıyın. Oraya böyle cincon cincon videolar atıp da kendi hayatına bakan farklı çıkar amacı güden birisi değilim. Öyle de olmadım. Ondan da Allah'a sığınıyorum yine. Burada benim videolarım bir farkındalık. Bu farkındalığı isteyen, aklına yatan, kalbine yatan insan alır. Ben burada bir şey empoze etmeye çalışmıyorum. Fikirlerinizde yara bandı olmayın cümlemi alıp başka yerlere çekerseniz beni idam sehpasına da oturtabilirsiniz. Başörtülü olarak burada görünmem ve çok talep görüyor videolarım, izleniyor. Güzel yorumlar tabii ki yapılıyor. Daha çok güzel yorumlar yapılıyor. Bu birilerini de rahatsız edebilir. Bunların da farkındayım ben. Olabilecek şeyleri görüyorum. YouTube, Instagram'dan biraz daha acımasız olabiliyor. Instagram için çok farklı şeyler söyleniyor ama ben Instagram'ı daha samimi buluyorum. Umarım YouTube beni yanıltır. Çünkü YouTube'a ben çok aktif değildim. Son 2 haftadır aktif bir şekilde oraya da yükleniyorum. Çünkü Instagram sayfamdaki arkadaşlar YouTube'a yükleyin, YouTube açın. Sürekli bu baskı ve bu istekle ben bunu yaptım açıkçası. Çok lafı uzatmak istemiyorum ama samimi niyetle şunu söylüyorum. İnsanlara yara bandı olmayın demek, insanları görmezden gelin, ezin geçin demek değil. Benim bu hayat felsefeme, inançlarıma aykırı, değerlerime. Ama ben bir insana balık tutup vermem. Balık tutmayı öğretirim.
Çünkü ben yarın bir gün ölüp gidersem yanımda olan bir insan bensiz hayatta olabilmeli. Ben çocuğumu da böyle yetiştirmeye çalışıyorum. O yüzden insanlara yara bandı olmayacağız. Yarasını iyileştirmenin yollarına öncülük, rehberlik yapmaya çalışacağız. Burada bunu demek istedim. Belki özet geçeyim. Bu da böyle anlaşılsın. Belki daha iyi. Ha böyle diyormuş ya <laughs> dersiniz belki. Bu bir. İkincisi, evlilik konusunda bazı insanların, bu videoyu izleyen güzel insan, güzel insanlar, size yaptığım bir suçlama değil. Birileri de izleyecek sizin yanınızda. Evlilik konusunda ezberleri bozan videolarım var biliyorsunuz. Evlilik konusunda çift danışmanlığı da yapıyorum. Evlilik terapisi yapıyorum ve çok aykırı uçlarda sorunlar da dinledim. Onları da çözmeye çalıştık. Öyle hani böyle lay lay lom değil hayat. Seans odalarında duyulanlar, yapılanlar, edilenler. Ha bunlar tüm geneli mi yansıtıyor? Ay, hayır tabii ki ama şimdi size başvuran insanların %99'u bu sorundan müzdaripse ha demek ki toplumda bu soruna doğru bir sıkıntı var, doğuyor ve büyüyebilir. Bu bir şeydir, salgın gibidir. Küçük bir yerde başlar. Şimdi evliliklerin ne hale geldiğini hep birlikte görüyoruz. Bunun önüne geçmek için önce evlilik öncesindeki kararların sağlıklı alınması gerekiyor. Birilerinin işine gelmiyor, birilerinin oyununu bozuyorum. Kimse başörtüsüyle birilerini tavlamaya kalkmasın. Kimse namaz kılıyorum diye, sakallıyım diye, hacca gittim diye birilerini kandırmasın. Bunlar bizim kutsal değerlerimiz, yapmamız gereken şeyler. Bu kimseye lütuf değil. İnsan olmak gerekiyor en başta. Bakın bunu es geçmeyin dedim. Oo, yani neler neler duydum bu konuda. Burada evlilik konusunda konuşmaya devam edeceğim. Farkındalık kazandırmaya da devam edeceğim. Dediğim gibi çok aykırı saldırılar yapanları da görmezden geleceğim. Bu konuda bir şeyler yazabiliyoruz ama şundan çok rahatsız oluyorum ben. Ya ben mesela YouTube'da bir şey yayınlamamış olsaydım, ekranda televizyon programı yapmamış olsaydım ya da bir psikolog olmasaydım, birilerinin sayfasına girip hunharca bir şey yazmayı kendime nasıl yakıştırırdım diye düşünüyorum. Yani bir şeyler yazarken eleştirebilme ahlakı, yorum yazabilme ahlakı, edep ahlakı olması gerekiyor. Sevmek ya da sevmemek değil bakın bunu. Sevmediğiniz bir insana da fikrinizi söyleyebilirsiniz. Sevmediğiniz bir insana karşı saygınlığınızı, kendi saygınızı koruyarak da kendinizi ifade edebilirsiniz. Bunlar önemli şeyler, bunlar önemli değerler arkadaşlar. Ben sizde motive oluyorum. Sizler beni motive ediyorsunuz. Elbette beğenileriniz, sayfama abone olmanız, kanalıma abone olmanız, Instagram hesabımı takip etmeniz. Bunlar çok güzel. Ben sizden geri bildirim alarak o teşvik ediyor beni video çekmekte. Öte yandan evet bunun dezavantajlarıyla karşılaşacağım. Bunları göze almak zorundayım buradaysam. Bunun da farkındayım. Ama ben de şunu söylemeye çalışıyorum. Beni ya da başka birini, birilerini dinlerken Filtresiz dinleyin. Yani gözünüze bir ön yargı gözlüğü takmayın. Başörtülü bu ne diyecek bakalım, dini mi kullanacak demeyin. Nereden biliyorsunuz? Ne dinlediniz? Ne biliyorsunuz benim hakkımda? Ne biliyorsun? Gördüğünden öte ne biliyorsun hayatımla ilgili? Aldığım eğitimlerle ilgili, çalıştığım danışanlarla ilgili. Bu diğer meslektaşlarım için de geçerli. Oturduğumuz yerden bu şeye benziyor. Hani bir film çekiliyor, yıllarca çalışılıyor. Sen oturuyorsun 3 dakikada aman bu da film miymiş diyorsun. Böyle bir şey değil. Ortada bir emek var. Takdir etmesen de yerin dibine sokma yani. Niye? Niye değil mi? Ben niye bu videoyu çektim gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Biraz samimiyetime sığınarak sizinle konuşmak istedim. Ama neyse ya. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Faydam oluyorsa ne mutlu bana diyerek devam edeceğim. Buradayım. İyileşince de geleceğim başka videolarla. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.